Değerli dostlarım, kıymetli arkadaşlarım, ya öyle bir inceleme yaptık ki böyle ne bir video izledik ne bir e, bilenden dinledik. Abi aldık elimize yirmi beş yılın tecrübesiyle aldık, bindik, sürdük, her türlü denedik, derinlemesine bir inceleme yaptık. Hemen bakıyorsun C F iki yüz elli N K ile M T yirmi beş karşınızda karşılaşması. Farlar C F'de çok daha güzel benim gördüğüm kadarıyla. İki motor arasında da, e, bazı farklar var arkadaşlar. Onları birazdan derinlemesine ayrıntılı inceleyeceğiz. Yamaha M T yirmi beş gördüğün gibi daha büyük, daha kaslı bir cüsseye sahip. Ama C F'de böyle çağlar öncesi bir mamuta benzetilmiş, sanki bir çağlar öncesi bir, e, kaplana falan benzetilmiş gibi çok daha böyle ayrıcalıklı bir tasarıma sahip gibi duruyor. Motor bile o M T yirmi beşte otuz altı beygir, e, çift silindir arkadaşlar. İşte asıl aradaki fark burada devreye giriyor. Çünkü C F N K, e, C F motoru N K iki yüz ellisinin motoru tek üstten egzantrikli ve tek silindir arkadaşlar. Biliyorsunuz tek silindir motorlarda ciddi bir titreşim yüz yirmiden sonra olmaya başlar. Sele'de baktığınız zaman C F'nin sürücüsü daha rahat, e, M T'nin de yalnız artçısının rahat olduğunu gözlemledik. Birazdan derinleme, inceleme, derinlemesini
Arkadaşlar şimdi iki tane motosiklet inceleyeceğiz. Bir tanesi Yamaha M T yirmi beş. Diğeri ise C F motorun iki yüz elli N K'sı. Baktığınız zaman bu iki motor kendi içerisinde hemen hemen birbirinin aynısı. Karşılaştırma yapabilmemiz için Japon'u Japon'la, Çin'i Çin'le karşılaştırma yapmak lazım. Ancak günümüz ekonomisi ortada, görüyorsunuz arkadaşlar. Önceden Çin malıyla, e, Japon malı arasındaki makas farkı üçte iki iken şimdi yarı yarıya oynamaya başladı. Güncel verilere göre liste fiyatı Yamaha M T yirmi beşin yirmi yedi, iki yüz yedi bin lira. Ancak Japon malını bulmak çok kolay olmadığı için bugün maalesef liste fiyatının çok üzerinde iki yüz elli bin liraya satılıyor. Diğer yandan N K iki yüz elliyi liste fiyatından bulabiliyorsun. Çünkü Çin malı olduğu için çok daha hızlı ve seri üretiliyor. Daha fazla satıldığı için de çok daha fazla bulabiliyorsun. Aradaki fark aslına baktığınızda N K iki yüz elli liste fiyatı yüz on dört bin lira. Hala liste fiyatına sürümden ötürü bulabiliyorsunuz. Baktığınız zaman neredeyse iki katından bile fazla. Peki biz o zaman fiyat performans olarak bu iki motoru incelersek ne söyleyebiliriz? Arkadaşlar evet, e, biz bunu deniz kenarında birazdan göreceksin canlı canlı inceledik.
Arada gerçekten fark var. Ancak aradaki fark, bakın arada dağlar kadar fark var. Ancak aradaki fark fiyat performans olarak yüz on dört bin liralık bir motosikletle iki yüz elli bin liralık bir motosiklet arasındaki devasal çok büyük, yani fiyat performans olarak baktığınızda birbirinden çok uzakta diyemeyiz. Yani iki yüz elli bin liramız yok ise yüz on dört bin liraya N G K, e, C F N K iki yüz elli alıp Yamaha M T yirmi beşin tadını yakalayabiliriz. Bakın tadını yakalayabiliriz diyorum. Yani biz et dürüm yiyemiyor olabiliriz ama tavuk dürümle, e, biraz da böyle sos falan atarak içerisine, yani aksesuar falan yaparaktan, biraz işte gazı fazla basaraktan falan et dürüm tadını elde edebiliriz. Bence fiyat performans olarak karşılaştırılabilir. Şimdi iki, e, motosikleti de sürdüğüm ve deneyimlediğim için konuşuyorum. Biliyorsunuz sürmediğim ve deneyimlemediğim, ciddi anlamda binmediğim motosikletleri karşılaştırmıyorum ya da incelemiyorum ya da anlatmıyorum arkadaşlar. Şimdi bu iki motosikleti aynı anda, aynı gün sürmek ve her anlamda işte virajını, frenini, vitesini, efendim şanzımanını, ivmesini, torkunu hepsini, e, tecrübe ettiğinizde aradaki farkı anlıyorsunuz. Aradaki fark dağlar kadar olmasa bir takım farklar var. Nedir o farklar? Bakın mesela M T yirmi beş ile, e, yüz altmışı çok rahat görebiliyorsunuz. Evet, zorlayanlar var. Zorladığınız zaman yüz doksana kadar çıkabiliyor bu motosiklet. Önermiyoruz, orası ayrı. N K iki yüz elli ise yüz kırk bandında, yüz kırk beş bandında gidebiliyor. Ancak zorlarsanız yüz altmışları görebiliyor. Baktığınız zaman ikisi arasındaki hız farkı rahatlıkla bir otuz otuz beş kilometrelik hız farkı var. Peki kalkışlardaki farklar nasıl? Kalkışlarda çok ilginç bir şekilde beklemiyordum ama N K iki yüz elli M T yirmi beşten şöyle bir tıkka, bir çorba kaşığı kadar, az bir tuz kadar daha hızlı ivmelenebiliyor. Ancak yaklaşık yetmiş kilometreyi gördükten sonra şöyle düşün, şu şekilde başladığını düşün. İkisi aynı anda başlıyor. N K yetmiş kilometreye kadar bir tık M T yirmi beşi geçiyor. M T yirmi beş yetmiş kilometreden sonra N K'yı tabii ki bay bay deyip el sallıyor. Arkadan böyle nallarını toplattırıyor tabiri caizse. Aradaki şase farkını da ben çok buldum. Şase olarak, e, M T yirmi beş gerçekten şasesi daha güçlü, daha sağlam arkadaşlar. A B S özellikle A B S'de N K iki yüz elli çabuk ısırıyor. M T yirmi beş çabuk ısırmıyor ama virajları alırken özellikle orada denerim ben ve fren yaparken ya da hafif mıcırda denerim, kumda denerim. Kumda, e, N K iki yüz elliye göre çok daha performanslı tutuyor arkadaşlar. Daha güvenli tutuyor. Baktığınız zaman bir tanesi N K yirmi beş on dokuz K V. on dokuz beygirlik bir motosiklet. Yamaha tarafına geldiğinde yirmi altı beygirlik bir fark var. Bu da ciddi bir fark oluşturuyor. Bir tanesi N K iki yüz elli yirmi iki Newton metre tork verirken baktığınız zaman Yamaha M T ise yirmi altı Newton metrelik bir tork veriyor arkadaşlar. Baktığınız zaman motosikletler, e, N K iki yüz elli bana göre daha yakışıklı ama bir tık daha böyle sanki kısa. M T yirmi beşin, e, yani o da güzel, o da hoş. Tabii ki bu incelediğimiz iki bin on yedi iki bin on sekiz modeller, iki bin yirmi ve sonrası modeller de çok yakışıklı olmuş arkadaşlar. Baktığınız zaman, e, M T yirmi beş gerçekten daha kalıplı arkadaşlar. Artçıya geldiğimizde artçı arkadaşların yorumunu söylüyorum. Ben artçı olmadım. N K iki yüz ellinin artçısı hafif rahatsızken M T yirmi beşin artçısını, e, daha rahat seyrettiğini, daha konforlu olduğunu söyleyebiliriz. N K iki yüz ellide titreşim yüz yirmi beş, bakın yüz kırktan sonra başlıyor falan denilmiş. yüz elliden sonra başlıyor falan denilmiş. Ya bu motorun çıkabildiği rakamlar zaten arkadaşlar, yani rüzgarın olmadığı yerlerde yüz altmış yüz altmış beş olabilir. Baktığınız zaman stabil sürüşlerde N K iki yüz ellinin yüz yirmi beş aralığından sonra titremeye başladığını görüyorsunuz. Dişlilerle oynanılarak belki bu durum çözülebilir. Ee, Yamaha M T yirmi beşte de titremenin neredeyse yok denilecek kadar az arkadaşlar. Bana basın basabildiğiniz kadar, yüklenin yüklenebildiğiniz kadar deh deh diyor arkadaşlar. Diğer taraftan depo hacmi olarak, e, çok çok böyle üstün farklar göremedim. E, ancak motosikletin, e, size verdiği hissiyattan bahsediyorum. Evet, motosikletin sana verdiği hissiyat ne bu arada? Motosikletin sana verdiği hissiyat, Yamaha'ya bindiğinizde size gerçekten Aa, ben bir Japonum, benimle gez abi diyor. Diğer taraftan N K iki yüz elli ile gezdiğinizde, N K iki yüz elliyi sürdüğünüzde de tam olarak ben bir Çin malıyım demiyor arkadaşlar. Yani ben N K, yani C F motoru kaliteli buldum. Hatta C F motorun pek satılmayan çok hoş modelleri de var. altı yüz elli C C klasmanında. Şaşırıyorum da. C F motoru ben fiyatına göre başarılı bulmaya başladım arkadaşlar. Çünkü bakıyorsunuz Çok daha Çin malı olan markalarda benzeri motorlar N K'nın liste fiyatından daha yüksek. N K Çin malındaki, e, Asya motorlarındaki kaliteli motosikletlerden bir tanesi diyebilirim sizlere. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Arkadaşlar ya abone olmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar biliyorsunuz ben bir öğretmenim. Ee, abone olmanızı istiyorum. Likelamanızı istiyorum. Ee, niye istiyorum? Çünkü YouTube'dan deli paralar kazanıyorum. Böyle aylık yüz bin, yüz elli bin lira gibi paralar kazanıyorum. Ya abi ne parası, hep benim cebimden çıkıyor. Bak yaka mikrofonu almışım, tripod almışım. Eğleniyoruz. Ya yirmi beş yıllık bir tecrübe var. İlkokul beşten beri motosikletlerin üzerindeyim. Artık, e, yani bir motosiklet şöyle baktığım zaman önce anlıyorum. Üstüne bindiğim zaman, şöyle bir turladığım zaman, bindiğim zaman haritasını çıkarabilecek seviyeye gelmişiz. Naçizane sebebi ne? Abi çocukluğumdan beri etrafımda böyle kulüpler, motosikletler, babamın, dedemin, amcamın, benim kendime ait falan filan neyse. Yani ya abone olun. Niye olun? E, Mucit Maker adında bir oyuncak var. Zamanında ben kendim bunu üretmiştim. E, dört bin tane de elimde var. Bu dört bin tanesini de çocuklara böyle dağıtmak için. Hani sevinsin çocuklar, mutlu olsun diye. Yani <laughs> YouTube'dan para kazanmıyorum. E, hediye dağıtıyorum. Bir şeyler alıyorum. Hep benden gidiyor. Sağlık olsun. Bu da bizim e, böyle naçizane gönlümüzden bir hayrımız olsun. Siz abone oldukça böyle bakıyorum işte diyorum ki on abone oldu, hadi bir iki oyuncak dağıtayım. İşte otuz abone oldu, hadi üç oyuncak dağıtayım falan. Böyle e, oğlumla oyuncak da dağıtıyoruz çocuklar mutlu olsun diye. O yüzden abone olursan sevinirim yani.